Şah-ı Nakşibend Kaddesallahu sirrahul aziz bir gün ona soruyorlar. Haliniz nedir diye. Öyle diyor. 40 yıl önceki halimi soruyorsanız diyor, renksiz ve sıfatsızdım. Şimdiki halimi mi soruyorsunuz? Yine de renksiz ve sıfatsızım diyor. Allahu Teala bizi renksiz etsin. Cenab-ı Rabbül Alemin bizi sıfatsız etsin. Kalbimiz şeffaf, böyle arkasını, içini, her tarafını gösterecek şekilde tertemiz bir hale gelirse o zaman Allah'ın boyasıyla boyanır. O zaman bir ayna gibi karşıdaki bu mücella, müberra ruhaniyetleri Şeyh Burhaneddin'i, Şeyh Maşuk'u, Şeyh Ahmed-i Haznai, Hazreti Ziyaüddin'i, Şeyh Fethullah Verkanisi, Şeyh Abdurrahman-ı Tahi, Gavs-i Hizan, Seyyid Sıbgatullah Harvasi'yi o aynada görürsünüz. Bu zatları göreceğiniz ayna kalbinizdeki aynadır. Paslanmış, kirlenmiş, yol geçen hanına çevrilmiş, her tarafı bataklar içerisinde kalmış kalbinizle siz nasıl bu nurları, bu ruhaniyetleri, bu nurani heykelleri, varlıkları göreceksiniz? Hepimiz buna dikkat edelim. Batıni temizlik, iç temizlik her şeyden önemlidir. Allahu Teala içimizi temizlesin.